Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus çekiyoruz. Ee, arkadaşlar dün de My Play Home Plus çekmiştim. Yani yorumlarda yazmıştım ki eğer Toca Life isteyenleriniz varsa sorun demiştim. Daha yorumlarda kesin bir şey olmadı. Yani şu anlık da herkes yorum yazmadı. O yüzden ben ilk olarak bugün yine My Play Home Plus çekeceğim.
Çünkü
Arkadaşlar mesela okulunu açtım ben bu oyunun. Bütün her şeyini açtığım için e, hepsini bir çekmek istiyorum.
evet yani biz de yani.
Ama farklı farklı bölüm bölüm çekeceğim hepsini.
Evet. Dün de yemekhaneye gitmişlerdi zaten.
Evet arkadaşlar, bu arada e, yüz aboneye yaklaşıyoruz. doksan iki abonemiz var şu an. Eğer yüz aboneye tamamlarsak çok sevinirim ve yüz aboneye özel bir video da çekeceğim.
Evet.
Toca Life'tan mı yoksa My Play Home Plus'tan mı olsun yüz abone özel videomuz? Ee, onu da siz bize söylersiniz. O zaman şimdiden size iyi seyirler.
Seyirler.
Ay canım, hadi artık uyuyalım.
Tamam.
Kapat.
Ama gerçekten bu film de benim gerçekten çok uykumu getiriyor.
Evet hadi yukarıya çık çıkalım, zaten yarın okul var.
Evet.
Gel canım. Geldim. Geliyorum. Hı. Şu perdeyi de kapatalım. Hı. Tamam. Hadi iyi geceler sana.
İyi geceler sana da.
Hmm, sabah olmuş. Arkadaşlar çok özür dileriz. Ses kısıkmış, o yüzden duymadım. Hmm, sabah olmuş canım. Hadi uyan.
Tamam, uyandım.
Hadi.
Perdeleri açalım.
Elimizi yüzümüzü bir yıkayalım da. Ben yıkıyorum hemen.
Tamam.
Hmm, sabah olmuş. Okul var bugün. Çok, çok mutluyum yani okul olduğu için. Çok seviyorum okulumu. E, şimdi yukarıya ilk önce ben bir Can'ı uyandırayım. Can!
Of, ne oluyor ya?
Hadi uyan. Ya Mil, sabahın, sabahın köründe niye uyandırıyorsun beni?
Ya bugün okul var, unuttun mu?
Doğru ya. Benim saat, ben saati de kurmayı unutmuşum. Of, sana kalırsa sen hep kurmayacaksın zaten. Şu perdeyi de aç. Allah'ım kapkaranlık. Birazdan elimizi yüzümüzü yıkarız, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Evet. Ay bu da düştü buradan.
Aa, niye buraya indim? Hayatım hadi. Tamam canım. Evet, elimi yüzümü hemen şöyle güzelce yıkayayım. Ay, hemen elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Günaydın babacığım.
Günaydın canım kızım benim. Okul var diye mutlu musun?
Evet babacığım, çok mutluyum. Tamam, ben hadi odaya gidiyorum, tamam mı? Sen elini yüzünü yıka. Canı da çağır, odaya yıkasın. Tamam baba.
Tamam baba.
Hadi canım, biz de hazırlanalım. Aman ben de elimi yüzümü yıkayayım. Can!
Efendim.
Hadi elini yüzünü yıka.
Tamam.
Hadi gidiyorum ben. Hemen yıkayayım elimi yüzümü. Kapatayım.
Miraylar da gelmiştir şimdi okula.
Aynen, Azralar gelmiştir, Fatmalar hepsi gelmiştir büyük ihtimalle. Hadi canım hazırlanalım. Ben bugün bunu giyeceğim. Tamam.
Hayatım.
Sen de iş kıyafetini giy.
Zaten bugün iş vardı.
Çocuklara bir bakalım hazırlandılar mı?
Bu, bu ara bu arada yarın toplantımız var.
Dur çantaları alalım. Toplantıda o zaman şunu mu giyersin?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Bilmiyorum, bakarsın ya duruma göre. Ay şu çantayı şuradan alabilsem. Allah'ım alamıyorum ya. Hı, tamam. Hadi aşağıya inelim. Çocuklar hadi hazırlanın. Can, Melis hadi. Cancım hadi hazırlan Melis'le beraber. Tamam. Şu perdeleri de açalım canım. Biz o çocukları bekleyelim. Onlar kahvaltılarını da ederler.
Bugün anneannesi mi bekleyecek?
Hmm, hmm. Okul formumu. Çantamı da alalım, tamam. Benim de hemen hazırlanmam lazım. Nerede? Hı. Okul kıyafetim. Çantam. Hadi Can aşağı inelim. Tamam. Ee, şimdi canım ee, çocuklar siz hemen kahvaltınızı edin. Bakıcıyı bekleyeceğiz. Bakıcı da gelir birazdan. Tamam. Hadi Melis sen kahvaltıyı koy. Allah Allah, niye ben ya? Sen kızsın. Kızım niye de var ya. Allah'ım ya.
İki de ben kız olmuşum ha.
Kız olmasam sen ne yapardın acaba? Bana şundan koy. Üf, emredersiniz.
Em edersiniz hükümdarım.
Kendime bundan koyacağım. Ya Rabbim ya Resulallah. Süt de getiriyorum. Süt de koyalım.
Koydum. Hadi yiyelim. Ay çok güzel değil mi?
Bu sefer ilk ben bitireceğim. Evet evet çok güzel.
Tamam, ben bunları yıkayayım. Şuraya koyayım. Pamuğa da mamasını götüreceğim şimdilik.
Evet evet pamuk.
Nerede onun maması? Tatlı köpüşümüzün maması. Pamukcuğum bak sana mama getirdim. Hadi afiyet olsun. Yerim ben seni. Tamam şunu da koyalım. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi. Anneciğim bakıcı gelmedi mi ya?
Gelmedi çocuklar. Bekleyeceğiz mecburen.
Gelir kızım birazdan.
Aa bakıcı geldi.
Hoş geldin canım. Hoş bulduk. Ee, ben bebeğe bakmak için gelmiştim. Evet e, biliyorum. Ben şöyle geçeyim. E, şimdi o uyuyor yukarıda. Sen ona bakarsın. İstersen bak buradan televizyonda izle. Tamam mı? Sıkılırsın. Ee, ona o birazdan uyanır. Tamam mı? Sen bakarsın. Tamamdır. Hadi size kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hadi hadi çocuklar arabaya.
Hadi gelin. Can. Tamam geldim Melis. Hadi.
Hadi çocuklar arabaya binin.
Otur. Bir dakika ya sen. Hadi gidelim.
Oo! Burası Mirayların evi. İşte okul.
Evet okula geldik. Hadi görüşürüz canım. Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz baba.
Çocuklar Allah akıl fikir versin. Hadi görüşürüz. <laughs> Allah zihninizi açsın. Tamam şuraya park edeyim. Aa Ayşe Hanım yok mu? Yok yok o daha gelmedi. İyi peki tamam. Tamam. Hı. Çantamı şuraya bırakayım. Hı, tamam. Hadi içeri girelim çocuklar. Arkadaşlarımız da gelmiştir anne. Tamam. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun buyurun.
Kızlar nerede? Şimdi geliyorlar, geliyorlar şimdi merak etme. Biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldin Melis. Hoş bulduk Azra'cığım. Ee, geleceğim biz çantalarımızı koyalım. Olur olur.
Hadi gel şuraya, şuraya ben koyayım. İşte sen de alta koy. Tamam. Gel arkadaşlarımızın yanına gidelim. Annem de birazdan zaten gelir.
Gelir.
Yani. Çocuklar hadi bakalım. Hadi size kolay gelsin. İyi dersler.
İyi dersler.
Allah'ım ya Rabbim ya, iyi dersler diyorum, onlar da bana iyi dersler. Günaydın.
Günaydın.
Dilara Hanım günaydın.
Günaydın size.
Tamam, şimdiki çantamı buraya koyayım. Tamam. Hadi çocuklar, zil çalar birazdan ya. Öğretmenimiz geldi mi Azra? Gel geldi. Sınıfta bizi bekliyor. O zaman niye ne duruyoruz? Hadi çıkalım yukarıya. Tamam. Bize fark etmez. Biz geldik öğretmenim.
Hoş geldin.
Kızlar nerede? Onlar yine geride kaldı. Ha ha. Ya Allah Allah. Bizimle dalga geçmeyin. Geliyorlar diğerleri de. Geldik. Tamamdır. Herkes yerine otursun.
Öğretmenim bizimle dalga geçtiler.
Tamam tamam oturun hadi. Herkes oturdu mu? Oturduk öğretmenim. Evet çocuklar. Ee, bugün ee, biliyorsunuz dün sınav oldunuz. Ben sınavları kontrol ettim. Hmm, zaten birinciyi açıklamıştım ama birinizde çok büyük bir hata var, onu söylememiştim. Ee, Efe'cim sende acayip büyük bir hata var. Matematik sorusundaki ikinci soruyu acayip büyük bir hatayla e, yani çöp etmişsin soruyu. Maalesef ki e, yani bu seni sınıfta bile bırakabilirdi. Ama şöyle ki kurtuldun. Nasıl kurtuldum öğretmenim? Şimdi e, sen böyle sen çok büyük bir hata yapmışsın. Bu senin e, sınıfta kalmanın bile neden olabilirdi dedim ya hani sana. Evet. Şöyle ki öğretmenler, bütün öğretmenler hep birlikte toplandık ve bunu bir konuştuk. Sonra da e, kabul edebilecek, kabul edilebilecek bir hata olmamasına rağmen e, müdür bey dedi ki hadi ona bir şans daha verelim. Belki bir dahakine bu hatayı yapmaz ve yaptığın hatayı biz sen, ben sana şimdi bu tahtada anlatacağım. Tamamdır öğretmenim, anlatın. Hemen ben anlatın.
Evet Efe'ciğim, sana dediğim gibi hemen şurayı da silelim. Sana bu, bu bir ceza aslında. Bugün teneffüse çıkmayacaksın. Çok büyük bir hata yapmışsın. Sana ceza olarak e, şu an burada çık, teneffüste çıkmamanı söylüyorum. Çünkü çok büyük bir hata, sana da anlattığım gibi. Şimdi herkes çıkabilir ama Efe haricinde. Efe'cim seninle bir sınav olacağız ve bu sınavı geçemezsen belki de sınıfta kalabilirsin.
Yeah! Efe gelmiyor.
Hadi çıkalım. Ya öğretmenim lütfen affedin. Hadi al kalemini. Ya. Hadi yapmaya başla şunu. Yap.
Kızlar yes, Efe gelmiyor değil mi? Evet evet ya, Efe gelmiyor, çok mutluyum.
Ama bir şey diyeyim mi?
Ne?
Ben çok üzüldüm ya Efe adına. Sen, sen Ahmet.
Ben, hiç, ben de biraz üzüldüm.
Ya çocuklar biz aslında gülüyoruz da Efe'nin bize ne kötülüğü dokun. <laughs> Canım kardeşim inşallah sınıfta kalmaz. <laughs> Çok üzülüyorum. Tamam Azra, üzülme.
Üzülme, üzülme, üzülme. Üzülme canım benim, üzülme, üzülme, üzülme.
Hadi o zaman bir moral toplayalım. Her, herkes peş peşe kaydıraktan kaysın.
Olur.
Ya of ya Efe sizde bunun keyfi çıkmaz ki. Tamam tamam hadi. Hadi lütfen. Hadi Can.